Aydın'ın Efeler ilçesinde sağlık çalışanı Ö K ve eşi M K yaklaşık dört ay önce iki yaşındaki çocukları Ranuna Havin K'nin bakımını üstlenmesi için Hatice Kaplan'la anlaştı. Bir süre sonra çocuğun vücudunda morluklar fark eden aile durumdan şüphelenip evlerine güvenlik kamerası yerleştirdi. Bir süre sonra kaydedilen görüntüleri izleyen çift, Hatice Kaplan'ın Ranuna Havin K'yi kolundan tutup koltuğa fırlattığını gördü. Çift polis merkezine gidip şikayetçi oldu. Gözaltına alınan Kaplan tutuklandı. Hatice Kaplan hakkında eziyet ve tehdit suçlarından dava açıldı. Davanın ikinci duruşması Aydın altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmaya sanık avukatı Muhammed El, mağdur bebeğin ailesiyle ailenin avukatı Sabri Güleş katıldı. Hatice Kaplan, ses ve görüntülü bilişim sistemiyle duruşmaya katıldı. Kaplan savunmasında pişman olduğunu dile getirerek beraatini talep etti. Mahkeme tarafların avukatlarını dinledi. Savunmanın ardından mahkeme Hatice Kaplan'a eziyet suçundan üç yıl altı ay hapis cezası verdi. Kaplan'ın duruşmalardaki iyi halini dikkate alan mahkeme cezayı iki yıl yedi aya indirdi. Ardından cezaevinde tutuklu bulunduğu süre göz önünde bulundurularak tahliyesine karar verdi. Kararın ardından açıklama yapan Ranuna Havin K'nin ailesinin avukatı Sabri Güleç karar hakkında konuştu.
Bu ceza e, önemli bir karardır. E, Türkiye içinde e, bu tarz e, çocuklara karşı şiddette e, örnek, e, mahkumiyet açısından örnek teşkil edecek karardır. Bunun e, çocuklarımızın korunması açısından, çocuklara yönelik olarak şiddet eylemlerinin önüne geçilmesi açısından e, bir e, bu kararın bir örnek teşkil etmesini arzu ediyoruz, istiyoruz.